İlişkilerde kendimize çile çektirmeye izin veriyoruz arkadaşlarım. Neden böyle dedim? Geçen bir kız arkadaşım beni aradı. Dedi ki Erdem dedi, bir adamla buluştum dedi. Ama dedi buluştuktan sonra evlere dağıldık. Beni dedi hiç aramadı dedi. Ben aramasam beni aramıyor dedi. Yazıyorum. Bir gün sonra yazıyor. Sonra tekrar yazmıyor. Bir şey yazıyorum, çok geç dönüyor. Ama çok da ilişki başlatacakmış gibi davranıyor. Çok hevesli ama bir anda kendini geri çekiyor. Şimdi sordu bana. Ben dedi bunu dedi nasıl dedi aratabilirim dedi Erdem dedi. Şimdi benim de böyle bir yeteneğim var ya arkadaşlarım. Birisi seni aramadığı zaman hemen böyle konsantre olup aratıyorum sanki. Dedim ki ya dedim sen benim videoları izlemiyorsun herhalde dedim. Senin yapacaklarına bağlı dedim araması ya da aramaması dedim. Ya dedi ne yapabilirim o zaman dedi. Bir kere arkadaşlarım size de buradan söyleyeyim. Birisi size bir ilişki başlatma adına sizde değilse, ilgisi gelen anlamda sizinle ilgilenmiyorsa bir kere onu ciddi olarak düşünmeyin. Yani bir aramasını beklemeyin. Kendi hayatınızın keyfini çıkartın. Enerjinizin onda olacağı bir kişi değil. Boşuna enerji sarfiyatı yapmış olursunuz. Ve uyanın, bir kendinize gelin ya. Ben daha ilişki başlamada bir şey olmadı. Ben bu adama ne anlam veriyorum? Aslında sıkıntı ne biliyor musunuz? Boşluk duygusu. Şimdi o boşluk duygusuna en son maddede geleceğim. Bugün size beş tane önemli farkındalık dolu dolu bir video sizi bekliyor. Seni aramasını, seni düşünmesini nasıl sağlarsın? Bunları beş maddede anlatacağım. Ama biliyorsunuz benim videoları. Önce bir temel hazırlayacağız sizlere. Şimdi bir kere seni araması için önce düşünmesi lazım. Yani düşünmek nedir? Bir düşmesi gerekiyor. Aklına düşmen gerekiyor düşünmesi için seni. Peki nasıl düşeceksin aklına? İşte bu çok önemli. Aklına düşmezsen, devamlı zorlayıp sen araması için çok takılırsan bu sefer geri teper. Aramasını istemekten önce ben neden onun aramasını istiyorum? Bunu anlaman, senin cool davranman için ve daha mesafeli davranman için, daha kendine sahip çıkman için çok daha önemli. Neden aramasını istiyorsun? Bununla ilgili hep bir kutup ayısı fıkrası gelir. Belki biliyorsunuzdur ama başka bir noktadan bağlayacağım. Şimdi kutup ayısıyla ne alakası var aramasının, aramamasının? Fıkranın sonunda anlayacaksınız. Bir gün yavru kutup ayısı annesine geliyor. Anne diyor ben kutup ayısı mıyım diyor. Annesi diyor ki elbette yavrum sen bizim çocuğumuzsun diyor. Babasına gidiyor. Baba diyor ben kutup ayısı mıyım diyor. Babası da diyor evet oğlum diyor. Sen bir kutup ayısısın diyor. Bizim yavru kutup ayısı anlam veremiyor. Ya diyor babasına tekrar gidiyor. Baba diyor ben diyor kutup ayısı mıyım diyor. Oğlum bu ne biçim soru ya diyor. Beni evlatlık almadınız değil mi diyor çocuk. Ne evlattı oğlum, ne saçmalıyorsun? Senden önce eben, anam, baban hepimiz biz kutup ayısıyız zaten, kutup ayısı doğduk diyor. Kutup ayısısın diyor. Bizim yavru kutup ayısı diyor ki o zaman diyor niye üşüyorum ya diyor ben diyor. Aslında o aramadığı zaman da sen üşüyorsun arkadaşım. Aynen bu yavru kutup ayısının üşümesi gibi insan da önemsiz hissettiğinde, değersiz hissettiğinde, ilgiyle bunu hissediyor tabii. Önemsiz ve değersiz hissettiğinde sevgisiz hissediyor. Bu da aynen bu kutup ayısının üşümesi gibi. Şimdi öncelikle Bu yavru kutup ayısının üşümesi tabii küçük olduğu için üşüyor. Ama siz küçük bir çocuk değilsiniz arkadaşlarım. Bir yetişkinsiniz. Kendimize bir gelmemiz lazım. Birisi aramadığı zaman ya da aranmadığın zaman. Ya bir dakika ya, ben yetişkin bir insanım. Bir kere öncelikle bizim kendi içimizi kendimiz ısıtmayı öğrenmemiz lazım. Hem bunu son maddede nasıl yapacağınızdan bahsedeceğim. Ondan önce de araması için seni gerçekten ve düşünmesi için neler yapabilirsin? Bunları detaylı bir şekilde anlattım. İzlemeye devam edin. Başlıyoruz. Eğer birisinin seni aramasını istiyorsan bu aramasını istediğin an gerçekleşmez. Aramasını istediğin andan önceki yaptıklarınla olabilecek bir şeydir bu. Şimdi burada çok önemli bir şey var. O zaman ben bir kişinin beni ilişkide aramasını istiyorsam o ilişkide yaptıklarım aramasını istemeden önce çok önemli. O duyguyu ya yaratabilirim, oluşturabilirim onda ya da benden uzaklaşmasına neden olabilir. Birinci nokta burada şu. İlişkinin sizden yana çalışmasını istiyorsanız arkadaşlarım güçlü ve dayanıklı olmalısınız. Bir ilişkide de güçlü olmanın birçok dinamiği vardır. Kaybetme korkunun olmaması, ilk çekilen olmaman, belli etmemen onda çok olduğunu, yani geçen gün paylaştığım videoda anlatmıştım. Şuralara bir yere eklemişimdir. Detayları oradan öğrenebilirsiniz. Birinci nokta şu. Erkekler, yani bizim türümüz ne zaman arıyor biliyor musunuz? O ilişkinin içinde iyi hissettiği zaman, böyle ayrılık aşamalarında da o kişinin böyle yokluğunu hissettiği zaman aramaya başlıyor. Şimdi bu önemli bir şey. Kadınla konuştuğun zaman, onunla paylaşımları sana bir değer kattığı zaman ve ihtiyaç hissettiğin zaman onunla o konuşmalarına, o zaman arama ihtiyacı da kendiliğinden doğuyor. Yani kadınlar bir erkeğin üstüne çok fazla düştüğün zaman, zorladığın zaman, baskı yaptığın zaman, şimdi yargıladığın zaman o baskı ve o yargılamada kendini kötü hissediyor. Yani erkekler kendi kabuğuna çekilmeye başlıyor. İlişkinin başındaysa da zaten çok hızlı bir şekilde uzaklaşmaya başlıyor. İlişkinin ilk başında onda çok olduğunu, ondan fazla bu ilişkide istekli olduğunu, çekildiğini hissettirirsen onun bilinç dışı zaten çok rahatlamaya başlıyor. Bir ilişkide başlaması için karşınızdaki kişinin o ilişkiye başlaması için sizinle hak etmesi gerekiyor. İkincisi, erkekler tetiklendiği zaman çok fazla arama eğiliminde oluyor. Yani bir kadına bakıyor işte Instagram'da kendi hayatıyla o kadar çok mutlu ki enerjisi, albenisi, sosyal medya insanın beynini, hepimizin beynini programlıyor. Adam bakıyor Instagram'dan, WhatsApp'tan. Yani sen hayatına ne kadar sahip çıktıysan, hayatında ne kadar enerjin, frekansın yüksekse aslında senin albenin de o kadar çok bir anda çekici hale geliyor. Seni farklı formlarda gördüğü zaman adam çok daha fazla etkilenmeye başlıyor. Şimdi onun aramasını mı beklemelisin yoksa kendi hayatını mı parlatmalısın? Erkek görsellikten tetikleniyor. Dolayısıyla bu noktada dişil enerjiyle ilgili videomu izleyebilirsiniz. O konuyla ilgili detaylı bir şekilde anlatmıştım. O yüzden burada çok o konuya girmiyorum. Ben bir erkeğin ya da bir kadının güzellik ve çirkinlik kavramlarına pek inanmıyorum.
Kadın kendine baktıkça güzelleşir, erkek de karizmasını arttırdıkça yakışıklı olur arkadaşlarım. Bakın mesela Sylvester Stallone'e, Jean Reno'nun filmlerine bakın, ilk filmlerine bakın mesela gençlik zamanlarına. Bir de şimdiki hallerine bakın. Çok daha karizmatik, çok daha gençlik hallerinden bu adamlar çok daha yakışıklı. Deneyim arttıkça, tecrübelendikçe erkeğe bir karizma geliyor. Kadınlar da kendilerine bakımını arttırdıkça güzelleşiyor. Şimdi bu sizin elinizde olan bir şey. Şimdi üçüncü madde de çok önemli. Ben kadınlarda genel anlamda şunu gözlemliyorum. Kadınlar genelde erkeklerle ilişkisinde olumsuz özelliklerini devamlı zihinlerinde tutabiliyorlar. Yani her zaman işte şunu yapmıyorsun, aramıyorsun, bana ilgi göstermiyorsun, şöyle olmuyor, böyle olmuyor ve bunu erkeğe söylüyor ama çevreye de söyleyebiliyor çok rahatlıkla. Erkeğin zihninde yaptıkları hiç mi sayılmıyor diye bir şey oluşuyor. Bakın bu erkeklerin aslında zihninde konuştukları sırlardan birisi. Bunu siz bilin arkadaşlarım. Olabildiğince burada idealist olan şeyleri değil, olabildiğince gerçeğe yaklaşmaya çalışıyorum. Şimdi bu olduğu zaman da ne oluyor biliyor musun? Erkek bu da mı boş? Yani bu da mı gol değil? Bu da mı boşuna? Gibi bir şey oluşmaya başlıyor. Dişil frekansı yüksek olan kadınlar çok daha farklı bir şey yapıyor arkadaşlarım. Adamın yaptığı en ufak şeyde bile teşekkür ediyor, takdir ediyor ve iltifatı eksik etmiyor. Ama iltifat boş iltifat değil. Onu dişil enerji videosunda anlattım. Olumlu, gerçeklere yönelik. Ama şu çok önemli. Adamın yaptığı olumlu, pozitif davranışları, olumlu şeyleri, o ilişki için yaptığı güzel şeyleri hiçbir zaman atlamıyor. Gofret bile alsa teşekkür ediyor. Adam yemeğe götürdüğünde teşekkür ediyor. Adamdaki güzel gelişmeleri, güzel taraflarını methediyor ve sayıyor. Şimdi bu olduğu zaman ne oluyor biliyor musun? Kastettiğim şu anlama gelmesin. Olumsuz taraflarını görmezden gelin demiyorum. Ama olumlu taraflarını olabildiğince köpürtün ve olumlu taraflarını da ifade edin. Ve olumsuz taraflarının yanında olumlu taraflarını söylemeniz sönük kalmasın. Olumlu tarafları, ya evet yaptığım güzel şeyleri de fark eden bir kadın var. Şimdi adamlar bunu fark edildiği zaman kadını daha mutlu etmek istiyor. Çünkü o mutlu olduğu zaman yaptıklarından o mutlu olma hevesi arttıkça adam da kadına mutlu etme ihtiyacı doğuyor. Şimdi bu olduğu zaman da tabii ki daha çok paylaşım yaşamak ve düşündükçe de tabii ki arama dürtüsü de geliyor. Daha fazla özlem dürtüsü de geliyor. Birlikte vakit geçirme dürtüsü de geliyor. Bunu erkeklere mutlaka gösterin. Kadınların en çok yapmış olduğu hatalardan birisi olabiliyor çoğu zaman ilişkilerde. Şimdi arkadaşlar Işıl'ın hikayesini anlatmıştım ya dişil enerji videosunda. Adamın olumlu özelliklerini, ilişkide güzel yaptığı, iyi yaptığı ve küçük yaptığı şeyleri teşekkür ederek adama yeni bir kimlik kazandırdı. Yani adam sırf böylece onunla ilgili onu mutlu etmek için bir misyon kazandı, öyle söyleyeyim. En ufak şeyde bile sayılması adamları mutlu ediyor ve senin mutluluğunu görünce daha çok mutlu etmek istiyorlar. Dördüncüsü de çok önemli. İlişkide büyük şeylerden önce küçük şeyler istemek ama adamın büyük şey isteyeceğini sanması. Yani siz aşkım senden bir şey istiyorum dediğinizde ah bir şey geliyor adam diyecek ama çok küçük bir şey isteyecek. Ya gözlüğümün camını siler misin gibi bir şey mesela.
Bunu birkaç kere böyle küçük şeylerde deneyin arkadaşlarım. Sonra adamın yaptığı büyük şey aslında küçük şey gibi algılıyor. Bu da beynin bir oyunu aslında. N L P'de bir tekniktir bu aynı zamanda. üç evet dedirtirsen sonuncuda hayır bile demek istese evet diyor. Yani beyin eğer ki bir konuda küçük algılamaya başlarsa her şeyi, mesela istiyorum kelimesiyle küçük istediğin deneyimlerle çapalarsan istediğin büyük bir şeyi küçük gibi algılıyor. Ya da adam yaptığı şeyi küçük gibi algılıyor. Bu da çok önemli bir şey. Bunu alışkanlık haline getirirseniz aslında çok önemli bir kaynakların eninde sonunda kökenine iniyoruz. Boşluk duygusu. Kadınlar en çok işte bu boşluk duygusu aramasını istiyor. Ve siz bu boşluk duygusundan daha birçok dinamik var. Kaybetme korkusu vesaire ama bu boşluk duygusundan ne kadar özgürleşirseniz aslında kendinizi tam ve bir bütün hissederseniz o kadar aramasını beklemiyorsun. Beklemediğince de aslında tam tersi aranıyorsun. Böyle bir durum var. Çünkü kendinle mutlu olmaya başlıyorsun. Boşluk duygusunu nasıl yenersiniz? Kaybetme korkusunu nasıl yenebilirsiniz? Bununla ilgili çok detaylara girmeyeceğim burada. Bazı arkadaşlarımız sıkılıyor. Ama bununla ilgili ilişki önerileri altında her hafta bir ilişki bülteni hazırladım sizlere arkadaşlarım. Her hafta mailinize göndereceğim ben bunları ve çok da özenle hoşunuza gideceğini tahmin ediyorum. Aşağıda bununla ilgili formu doldurduğunuzda her hafta sizin mailinize bununla ilgili ilişki tavsiyeleri ve ilişki önerileri gelecek. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Zaten hoşunuza gidince beğeniyorsunuz. Benim söylememe bile gerek kalmıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.